Bana adamlar AP almadım diye kızdı da ne olacak ya? Almışız almamışız. Ben top oynuyorum. Aynen, tank yok yani karşıda. Ben de onu anlamadım. Ya adamların zaten Katarina Kartuş'u öldürdük mü diğerleriyle dövüşeceğiz yani. Kill matchup. Vallahi lavuk Ghost'la oynuyor. Gene bizde bir Janna faciası var tabi. Onun Jhin skin'i ne güzelmiş lan chat. Cloud Notch saplayacak. Bakalım. Cloud Notch saplıyor mu saplamıyor mu göreceğiz. İyi oynayan Janna yani bana çok ya 34 maçta bir tane falan geliyor iyi oynayan. Onijin harbiden ha. Jinsiz OTP Katarina Vibing. Vallahi adamın Ghost almasını bilemiyorum ya. Vallahi Ninja tabi şey mi alsam ya? Doran Shield mı go'lasak? Bu matchup'ta Divine Sunderer da kayıyor ya. Gerçi genelde bakıyorum Lethal Tempo alanlar hep Trinity kasıyor, biliyor musunuz? Bu ana hesap, evet. Görmüyor mu çerçeveleri? Noj iyi oynuyor. Oynuyordur valla. Karşıya geldi ya. Kesin iyi oynar zaten. Nocturne, Nocturne, Nocturne. Evet, bir sanki bir remake vibe'ı veriyor yani, değil mi? Bir remake vibe'ı veriyor yani. Ya bu elolar Diamond 1 böyle Master 100 puan arası full Türk yeri zaten. Ready for battle. Bot lane'e bakacak bir oyun ya bu arkadaşlar. Bot lane ve bana bakar. Ya şu matchup'ta kim bir kere ölürse o fena intlemeye başlıyor. Onu ben size söyleyeyim yani saygıdeğer arkadaşlar. Flash atacak. Ya hatta yani daha atma. Gitti bir de Fiora'ya verdi kill'i ya. Oğlum atsana flash'ı, anasını köpek salağı seni. Ya bak ping dedim mi de hani bak karşıda hani Nautilus var yaptım adamlara. Tam dedim ki ilk kim kill'i alırsa o intlemeye başlıyor. Adam şey aldı. Ping dedim mi de bak Nautilus var hani karşıda. Bu ne demek chat'im? Ya karşıda Nautilus var, invade geliyor. Hani hesabı yapıyorum adama ama adam aptalın oğlu olduğu için bu tarz heriflere şey yapmaz yani. Etkilemez çünkü adam onun oğlu yani. Ona yapılacak bir şey yok. 3 oyundur invade'den kill veriyoruz. Neyse bak pushlamaya başlayalım da. Ya pushlasak ne olacak ki? Fiora neyse tamam. Yapacak bir şey yok abi. Shit happens sometimes. Shit happens ya. Valla ben buraya last hit yapsam da beni kurtarmayacak gibi. Lavuk'ta da Ruby Kristal var ya. Şimdi burayı abi benim hızlı, çok hızlı pushlamam lazım chatim. Hızlı.
Hızlı pushluyoruz. Tam bir base alalım. Adam bir de Ruby Kristal almış. Lavuğun cana bak abi. Beni bir daha base attırmayacak kafası basıyorsa. Adamın 1000 canı var. 1000. Bildiğin herifin 1000 canı var abi. Irelia da öldü. Bot lane de öldü. Oy, ne güzel bir oyun. Seri lose. Seri lose'ları severiz arkadaşlar. Yapıştır lan onu. Okey. Lane'i de freeze'le. Freeze'le Irelia'ya da o lane'i. Şimdi wave üstümüze geliyorken chatim pek bir artistlik yapmanın mantığı yok. Adam zaten First Blood'la başladı. Zaten temiz de bir lead'i var adamın. Fena değil bu arada. Potumu içip kulenin altında farm yapmaya devam edeceğim chatim. Bu fena bir geri dönüş değil bizim için. Burada farm kaçırmamaya odaklanmam lazım yalnız. Freezelemeyeceğim bu arada. Freezelersem canım boş yere fazla gidecek. Gerek yok şu an. AD'im de yok ya. Minyonların bacısı ya. Tamam. Ne yapıyor lan bu? O ne ya? Bir tane aslında şey alsam matchup biter ya ninja tabi de. Sonra alırız onu. İteme rush atacağım ya. Core itemime rush atmak istiyorum. Çünkü matchup'ta kim o iteme ilk ulaşırsa o sıkıntı çıkartacak. Yine last hit last hit ilerleyeceğim. Last hit last hit yavaş yavaş. Bunu biz öldüremeyiz ya. Öldürdük. Bayağı iyi oldu bu arada. Ha, gel kasalım seninle. Kırma. Hadi lan Irelia. Hadi be Irelia. Ya oyunda şöyle bir handikap var. Nasıl bir handikap biliyor musunuz? Şimdi ben side lane'de bu adama karşı oynasam bile heriflerde Karthus ultisi ve Nocturne ultisi var. Benim için bayağı zor side lane olacak. Divine Sunderer, Hullbreaker yapacağım ama yine de side lane'de oynamayı tercih edeceğim gibi. Hullbreaker güzel item ya. Movement speed falan geliyor ya abi. Baktığın zaman 3000 gold'dan şu pasifi olmasa bile 60 AD 400 health alıyorsun. %5 movement speed. İtem her türlü güzel. Şimdi Fiora'nın ultisi var. Benim ultim yok chatim. Biraz dikkatli oynamam lazım. Böyle ince bir lane'i bir freezelemeye çalışacağım.
Okay. Ghost'unu da aldım adamın. Katarina inşallah gelmiyordur. Ayıp eder bizim çocuk. Şu an hiçbiri gözükmüyor map'te. Bilmeden oynamam bayağı zor olur. Ward atsam mı ya şuraya? Adam herhalde base attı. Hala onun W'su var ya. Kartuş 6 olacak ya. Onu biliyor, biliyor musun? Onu öldürür ya bence.
Killing spree.
Base atacağım ya. Kartuş çünkü ultisi var elinde. Nocturne Mocturne bir yerden çıkarsa sıkıntıya düşebilirim. Katarina botu kamplıyor. Jhin öldü. Yine klasik boş boş dolanan bir Janna. Jhin'in aptal olduğu ölüşünden belliydi ya. Oo, Hecarim onu da solo aldı. Give me Dynanuma babe. Hemen ben şu wave'i pushlayıp şu Hecarim'e bir yardıma gideyim.
Rampage.
Bravo. Biz oyunu top bot side'ında oynuyoruz.
An ally has been slain.
Adamlar da bot side'ında oynuyor şu an.
Enemy double kill.
Benim Divine'ım bitti, güçlüyüm. İrelia mid wave'i de hepsini alabilseydi. Give me Dyna Numa, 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 Numa. Ya Hullbreaker'ı alayım ya. Bence her türlü alalım Hullbreaker'ı. Bu şarkı ne ya? Bütün oyunun yükü bende değil ya. Bütün oyunun yükü ben ve Hecarim'de bu sefer. Sen böyle oynarsan kanka senin...
Enemy rampage.
Geldim lan, geldim geldim geldim.
Shut down. Ally has been slain. Killing spree.
Okey. Ben top'a gideceğim. Top'ta güzel wave var. Fiora'nın ghost'u geldi ama. <clears throat> Kaçar bu adam ya benden. Flash atmama gerek var mı ya bu adam? Ben yalnız bunları ha.
Öldü ya.
Rampage.
İyi, okey.
Has been slain.
Fiora'nın ghost'u da yok. Nautilus'un aynen onu yapmaması lazım. Ultisi yok adamın, ghost'u yok Irelia. Hemen Irelia bak, bu önemli. Hani karşıdaki adamlar hakkında info biliyorsanız takım arkadaşlarınıza verin yani arkadaşlar. Bayağı diff yaratan bir şey. Ha, öldürebilirim diye gördüm de ölmüyormuş öyle adam. Valla üstümde shutdown var. Nocturne hayatta. Base atıp Drake'e hazırlanmak bir tık daha güzel. Totem flash atar atmasın diye hani hemen koydum totemleri de. Taba bassam adamda zaten X flash varmış. Hani oradan anlayabilirdim onu. Drake'leri topla.
An ally has been slain. Dominating.
Oğlum kule bana vuruyormuş. Ben çıktım sandım kulenin şeyinden. Hiç kuleden de vurma sesi gelmiyor ha. Aa, ulti, ulti, ulti. Ana. Ha, canlı da varmış burada, doğru.
Kill.
<laughs> Ben de diyorum lan böyle bar bar can geliyor. Ne hayırdır hesabı, anladın mı? Ölmez herhalde ya kimse. TP ama hızlı attım. Çünkü Nocturne ulti attı mı ufak bir aralığınız oluyor TP atmak için chatim. Hani yoksa minyonlar kayboluyor ya. Hızlıca bastım valla. Güzel TP'ydi ama o kuleye ölmek aptal eziklikti. Oh. Su yüklemesi. Bence burada artistlik yapmaya şu anlık bir gerek yok ya.
An enemy has been slain.
Allah bot turret'ı alabilsek süper olacak da. Katarina geliyor, Katarina. Katarina midde şu an. Katarina orada. Bana doğru gel.
An ally has been slain.
Hecarim buralardaydı lan sanki.
An ally has
Şimdi öldüm. Hecarim burada değilmiş. Belki Hecarim ama triple kill atabilir ya.
legendary.
Gerçi Fiora gelecek ama. Aa çok iyi. Ne yaptın lan sen Nocturne?
Double kill.
Bak ama chatim. Irelia'ya kaç tane ping attığımı siz gördünüz. Şahitsiniz. Sizce o adamın yaptığı çocukluğu değil mi arkadaşlar? Başka bir açıklaması var mı? Katarina'ya bak, hem böyle yaptım, hem böyle yaptım, hem de dedim ki geliyorum. Ya bu adamın yaptığı çocukluk değil de ne mesela? Saygıdeğer koyduğumun Fiora'sı. Ya Siz söyleyin hani de ki yani ya babu işte sen hani yanlış düşünüyorsun. Hem adama kata geliyor dedim hem de dedim ki bekle ben de geliyorum oraya. Bence yaptığı çok büyük bir çocukluydu o adamın. Kim ne derse desin. Yapış oğlum ona yapış, geliyorum. Hemen şu kamplara da bir saldıralım. Haydi kaç. Aa ölmedik lan. Öldük mü?
An ally has been slain.
Katarina'ya mı öleceğim? Hadi bakalım. La gittik. Ata geliyor mide, dikkat et. Helal.
Has been slain.
Lan cin abi, cinle kartuş Q'su nasıl yiyorsun ya? Abi ben 1500 movement speed'im var ya. Çok zor biliyor musun?
Legendary.
Bizim Hecarim hafiften tanki itemları alsa Fiora bence base attı. Aa devam ediyor lan adam.
Legendary.
Oğlum adam Goredrinker bastı san. Bizim adam basmış. Drake'e gidelim. Overgrowth yok diye mi ben de böyle ya? Salağa bak abi.
Has been slain.
Çok, bu adamın çocuğu oldu. O flash'ı atmayışından belliydi ya. İleri hadi lan oynadık.
An enemy has been slain.
Koş koş ona da. Güzel, Drake'i de alalım.
Double kill.
Şimdi ben o Nocturne'e kayarım yalnız ha. Plant var mı? Var. Dur bakayım. Fiora da oradaydı, saldım ya. Büyük minyonu bir öldürtsek mi ya? Tamam çık, Ghost bastı. Baron'dan Shore Alive diyorsun ha, sen git. Ben burada durayım bence. Bende hem Hullbreaker var hem TP'm de geliyor. Aslında gidip şu Blue'yu alsam var ya muazzam olur ya. O Blue'yu alırsam da neyse dur gideyim alayım ya. Bunu aslında öldürüp lan bir anda baron mu yapsanız? Ben bu yaptığım bayağı eşek bir hareket ya.
Salağın tipe bak abi ya. Ağır o çocuğu ya. Nautilus şeye geliyor, bota geliyor, gördüm ben onu. Ölmeye gerek yok Çetin. Baronu alıyoruz. Kimse yok baron etrafında. Buralar kömür. Nautilus itinin de yürüdüğünü gördüm. Gerek yok şu an. Ben bir daha gidiyorum wave'e. Bir ninja tabi de ben mi alsam ya? Bir de ward alalım. Temiz. Go. Bu Hecarim geçen oyun da bizde miydi lan? Bak Janna abi işte yani. Janna görüyor musun? Bana sonra niye abi Jannalara sövüyorsun diyorsun. Katarina'ya yapışmam lazım ama.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Nocturne Better Top Wings yazıyor. Better Jungle Wings ne Better Top'ı. Gerçi Fiora da biraz aptaldı ya. Bunu bence alır çıkarız biz.
Your team has destroyed a turret.
Karim bakma arkana. Ben Karim Allah'a emanet babuş ya vallahi. Hani hiç uğraşamam ben. Ananı lavuk herkesi kesti bir anda. Oğlum adam full can o. Bitir bitir oyunu bitir oyunu bitir. Ben de gitsem yetişir miyiz acaba ya? La yetişeceğiz gibi. GG. BP hece yazalım.
A summoner has disconnected. A summoner has
Vallahi Hecarim at gibi kişnedi, karşı takımın anasını dişledi lan. Değil mi? Hecarim kalın. Babuşum kalın geldi ya benim. Vallahi Hecarim benim kalın geldi ya. Babacım yok mu bir paparoz? Paparoz yok ya bugün. Metin'in 5 lira Uğur'um bir kere Yasuo oynasana be, değişiklik olur babak be. Babakım bu hesaptan oynamayayım ya. Zaten bak çok LP'yi düştük. Biraz hani maç kazanıyorken oynayalım yani.